Bir zamanlar adamın biri doksan dokuz kişi öldürmüş. Bu adam yeryüzünde bulunan alimlerin en büyüğünü soruşturmaya başlamış. Adama bir rahibe gitmesini söylemişler. Rahibin yanına gelen adam ona şöyle demiş. Ben bugüne kadar doksan dokuz kişiyi öldürdüm. Ben şimdi tövbe etmek istesem kabul edilir mi? Rahip, sen zaten doksan dokuz adamı öldürmüşsün. Bu durumda nasıl tövbe edeceksin? Senin tövben kabul edilmez, demiş. Bunun üzerine büyük umutlarla gelen adam tövbesinin kabul olmayacağını söyleyen rahibi öldürmüş. Rahibi de öldüren adam böylelikle tam yüz kişiyi öldürmüş olmuş. Adamın içinde bu günahtan kurtulmak ve rahata erebilmek için bir kıvılcım varmış. Bunun için adam tekrar yeryüzünde bulunan alimlerin en büyüğünü araştırmaya başlamış. Ardından bir yerde falanca alim olduğunu, ona gitmesini söylemişler. Adam bu alime gitmiş ve ona şöyle demiş. Ben bugüne kadar yüz adamı öldürdüm. Tövbe etmek ve bu ağır günahı üzerimden atmak istiyorum. Ettiğim tövbe kabul olunur mu? Alim, tabii ki de demiş. Tövbe ve insan arasına ne girebilir? Rabbi ile insan arasına ne girebilir? Dua ile insan arasına ne girebilir? Alim adama falan yere gitmesini söylemiş. Gittiğin yerde Allah'a ibadetle meşgul olan güzel kişiler var. Onlarla birlikte sen de Allah'a ibadette bulun. Memleketine sakın geri dönme. Çünkü o yer fenadır demiş. Adam alimin söylediği yere gitmek için yola koyulmuş. Tam yolu yarıladığı anda adam ölmüş. Azap melekleri ile rahmet melekleri arasında adamı kimin götüreceğine dair tartışma başlamış. Rahmet melekleri, adam tüm kalbiyle Allah'a yöneldi. Tövbesini etti ve ardından yola koyuldu. Onu bizim almamız gerekli demişler. Azap melekleri ise olmaz. Bu adam hayatı boyunca hiçbir iyilikte bulunmadı ve yüz adam öldürdü demişler. Tam bu esnada insan kılığına bürünmüş bir melek geldi. Rahmet melekleri ve azap melekleri gelen bu meleği hakem olarak seçtiler. Seçilen hakem melek onlara şöyle dedi. Gittiği yer ile geldiği yer arasındaki mesafeyi ölçün. Adam hangi yere daha yakın olursa o bölgeye ait olur. Azap ve rahmet melekleri iki yer arasındaki mesafeyi ölçtüler. Adamın gitmek için yola koyulduğu, iyi insanlar bulunan yerin çok az miktar daha yakında olduğunu anladılar. Böylece adamı rahmet melekleri aldı.
Bu hadis Buhari ve Müslim'de geçer. Müslim'de yer alan başka rivayette şöyle deniliyor. O adam iyi insanların yaşadığı yere biraz daha yakın olduğu için oralı sayılmıştır. Allah adamın geldiği yeri uzaklaştırmış, gittiği yeri ise yakınlaştırmıştır. Meleklere ise bu iki yer arasındaki mesafeyi ölçmelerini emretmiştir. Böylece adamın gideceği yere olan mesafesinin daha az olduğu anlaşılmıştır. Adam affedilmiştir deniliyor. Günahlar çok fazla ve büyük bile olsa onlardan kurtulmak mümkündür. Büyük günahlar arasında adam öldürmek de bulunur. Bir insan üç beş kişi değil, yüz adamı da öldürse Allah'a olan inancını kaybetmediği ve inkar etmediği sürece günahını affettirebilir. Bu hadiste işte bu gerçek anlatılmaktadır.